Dilek tuttum okunsun, ahım arşa dokunsun. Biz iki ırmağız, akarız Rabbim, ayrılığın yorgun topraklarından. Aşk oturur gönlümüzün yurdunda, aramızda bir sahra ki sapsarı, ölüm mü var tepelerin ardında? Yutuyor yolları ve kervanları. Bizi bizden iyi bilirsin Rabbim. Bir ırmağı bir ırmağın kalbinden yalnız sen geçirebilirsin Rabbim. Bir masalın iki kahramanıyız. Bin bir gece peşimizde uğrular. Kah ölümü alırız koynumuza, kah dönülmez bir ülkeye gideriz. Ya ufuklar dolanır boynumuza, ya da vuruluruz, kefen giyeriz. Bizi bizden iyi bilirsin Rabbim. Bir masalı, bir gerçeği ansızın yalnız sen döndürebilirsin Rabbim. İki dağ parçasıyız göl kenarında. Aramızda uçurumu sevdanın. Rüzgar eser, ahımızı getirir. İkimiz de bu yerlerde yetimiz. Kah ben onu, kah o beni yitirir. Yağmur yağar, çoğalır hasretimiz. Bizi bizden iyi bilirsin Rabbim. Bir dağı bir dağın eteklerine yalnız sen götürebilirsin Rabbim. İki ankayız ki seherde uçan, iki ayrı kainattır yuvamız. Kanatlarımızda hüznün başağı. Kaf Dağı'na varamadık ne çare, ne bulut, ne şimşek, ne gök kuşağı. Anlamaz bedende can pare pare. Bizi bizden iyi bilirsin Rabbim. Bir ankayı bir ankanın göğünde ancak sen uçurabilirsin Rabbim. İki divaneyiz Samanyolu'nda. O bir ay ışığı, bense karanlık. Kah ben ona düşlerimi yollarım, kah başımda duman duman izleri.
Onda nura döner benim ellerim. Ben de yıldız olur onun gözleri. Bizi bizden iyi bilirsin Rabbim. Bir mehtabı karanlığın göğsüne ancak sen indirebilirsin Rabbim. Ancak sen indirebilirsin Rabbim.